Oğlum bak, komşunun çocuğu geldi, uslu uslu oynayın, tamam mı? Yaramazlık yapmayın. Geç oğlum.
Aynen, yaramazlık yapma oğlum.
Evet, uslu durun.
Ya anne, bu çocuğu yine mi getirdin ya? Bu çocuk hep beni dövüyor.
Boş konuşma lan. Bana emanet.
Bak bana yalan söyleme, bacaklarını kırarım senin. Bu çocuk eve takdir teşekkürle geliyor. Beni sakın rezil etme. Uslu uslu oynayın.
Ya anne, gözünü seveyim ya. Sen de kuzuyu kurda emanet ediyorsun ya.
<laughs> Kurt ben. Tamam lan tamam, ağlama. Ben sana çok üzülüyorum. Şimdi seninle evcilik oynayacağız.
Tamam.
Sen çocuksun, ben babayım. Kabul mü?
Tamam.
Çocuklar, çocuğu yeni uyuttum. Niye bağırıyorsunuz? Uslu uslu oynuyorsunuz değil mi?
Ya senin bu çocuğun çok bağırıyor. Sus lan, annenle konuşuyorum. Bu çocuğun çok bağırıyor. Biz şimdi sessiz sinema oynayacağız onunla. Sessiz sessiz.
Tamam Yusuf, bak gözüm üstünde. Uslu uslu oyna, sessiz oyna ya. Bak Kadir ne kadar uslu.
Tamam, şimdi sessiz sessiz oynayacağız. Sana bir meslek anlatacağım. Bakayım bilebilecek misin? Hangi meslek bu?
Bak.
Yanlış.
Yusuf, ben sana demedim mi bağırma? Çocuğu uyandırdın.